Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha. Ya Allah Celle Celaluhu. Değerli dostlar, bugün Rabbimizin sessizleri de fısıltıları da duyan bir ismine misafir oluyoruz. Es-Semi Celle Celaluhu. Es-Semi açıkça söylenenleri de, içten geçenleri de, kalpten yükselen o sessiz duaları da sonsuz işiten Rabbimiz. Es-Semi Celle Celaluhu. Her şeyi hakkıyla işiten, gizli açık, yüksek alçak ayırt etmeksizin hepsini sonsuz duyan demektir. Değerli dostlar, biz bazen sesimizi duyuramayız. Bazen anlatacak kimse bulamayız. Bazen de konuşmaya gücümüz kalmaz. Ama Allah duyar. Hem de hiçbir aracıya gerek olmadan. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Değerli dostlar, bir insan düşünün. Kimseye anlatamıyor derdini ama gecenin bir vaktinde sadece içinden Allah diyor. İşte Es-Semi ismi burada devreye girer. O nida kaybolmaz, o fısıltı boşa gitmez. Allah kulunun kalbinden geçen sesi kelimelere dökülmeden de işitir. Değerli dostlar, Es-Semi ismini tanıyan kul şunu öğrenir. Dua etmek için yüksek bir ses gerekmez. Güzel cümleler gerekmez. Samimi bir yöneliş yeterlidir. İçten Allah'a yönel. Bugün içinizden geçen bir dua varsa, bir dilek varsa şunu bilin. Allah beni duyuyor. Bu farkındalık kalbimizi sakinleştirir. Değerli dostlar, bugün Rabbimizin Ya Semi, Ya Semi ismini zikrini yapabiliriz. Her tekrarında şuna niyet edelim. Ya Rabbi, kalbimizden geçenleri sana arz ediyoruz. Bu zikir yalnızlık hissimizi azaltır, duamızı derinleştirir. Ve bugün duamız odur ki, Ya Semi, duyulduğumuzu bilmenin huzurunu kalbimize yerleştir. Sesli ya da sessiz bütün dualarımızı hayırla karşıla. Ya Semi, bizi sana yönelirken mahcup etme. Kalplerimizi senin işittiğini bilen kullarından eyle. Amin.